Yine bir yazınızda kolesterol düşmanı on besin diyorsunuz. Gerçekten kolesterol yaşı da çok küçük yaşlara indi. Bünye yapıyor diyorlar, genetik deniliyor ya da beslenmeyle de çok çok ilgisi var. Çok fazla et tüketenlerde özellikle. O e, kolesterolü tetikleyen e, dostu diyelim aslında, maalesef ki düşmanı <laughs> yanlış oldu. on besin nedir?
Şöyle söyleyeyim, bir kez kolesterol nedir onu söyleyeyim. Hani kolesterol vücudumuzun yapı taşlarından bir tanesi ama fazla alındığında bu iltihabi reaksiyonla beraber vücutta birikiyor ve damarları tıkıyor. Ve kolesterolü belli bir seviyede tutmak niye istiyoruz? Şuradan çıkmış. Doğuştan mesela genetik olarak kolesterol yüksekliği olan kimseler var. Bunları görmüşler ki bunlar yirmili yaşlardan itibaren kalp krizi geçiriyor. Yani kırkı göremiyorlar. Yani buradan hareketle zaten kolesterol üzerinde çok çalışmalar yapılmış. Ve e, tabii bir de şey yapmak lazım. Hani kolesterol değerimiz nedir? Bakmak lazım. Herkesin kolesterol, hedef kolesterol değeri farklıdır.
Belli bir aralığı var mı?
Yani belli bir aralığı var ama mesela şeker hastalığı olan kimseyle hiçbir hastalığı olmayan kimsenin kolesterol, hedef kolesterol oranı farklıdır. Yani hedef, hedeflediğimiz seviye. Kalp hastalığı olanın farklıdır. Tansiyon olan farklıdır. O açıdan mesela bize kişi geldi, bilinen bir hastalığı yok, doğuştan gelen bir hastalığı yok. Ha, kolesterol yüksek. Biz bunlara hemen ilaca sarılmıyoruz. Niye? Çünkü basit bir yaşam şekli değişikliğiyle bir şeyler yapabilirsiniz.
Hemen egzersiz veriyorsunuz.
Yani egzersiz, yani egzersiz veriyoruz ama egzersiz şöyle, özellikle trigliserit dediğimiz yağ seviyesini çok güzel düşürüyor.
Yürüyüşe başla deniliyor.
Yani muhteşem düşürüyor şey olarak. Her iki beraberinde sigara varsa ya da alkol alımı varsa onları da kısıtladığınızda siz yağ direkt yere indiriyorsunuz. Ama erken dönemde kolesterolde hemen düşme olmuyor. Hemen düşme olmuyor çünkü siz egzersizle beraber biraz yağları hareketlendiriyorsunuz. Mesela bize çok kişi gelir, ya ben spora başladım, kolesterolüm daha da yükseldi. Biraz beklemek lazım. Ne yapacağız? Yanında birazcık da besin. Az önce bahsettiniz. Hani ben ceviz tüketiyorum, badem tüketiyorum. Evet. Gerçekten biz fonksiyonel besinleri biz öneriyoruz. Ne yapacağız? Şunu yapacağız. Biz kolesterolü alıyoruz ya. Sonuçta aldığımız bir sürü yağdadır, ettedir, besindedir kolesterol var. Bir şekilde biz bunların emilimlerini ne yapacağız? Azaltacağız. Emilimini nasıl azaltabiliriz? Kolesterolü daha faydalı yağlarla değiştirerek. İşte omega üçten zengin balık. Az önce bahsettiğiniz bitkisel omega üçler en çok cevizde vardır, bademde vardır. Tüketebilirsiniz.
Fındık da var.
Az önce bahsettiğiniz avokado. Mesela salatalara mutlaka ben öneriyorum. Gerçekten hani e, bunu yapabilirsiniz. Onun dışında bağırsaktan biz emilim bağırsakta nasıl tutalım kolesterolü? Lifli gıdalar tüketelim. Yani en çok bizim önerdiğimiz lifli gıdalardan bir tanesi mesela e, arpa, yulaf, mesela ezmeleri. Bunu yoğun bir lif ineri yani.
Keten tohumu öneriyorsunuz.
Şimdi keten tohumu şöyle, keten tohumunun ayrı bir özelliği var. Keten tohumu lif açısından zengindir ama aynı zamanda kolesterol ve yağ düşürücü etkisi de var. Biz onda şey yapıyoruz. Diyoruz ki günde mesela bir kaşık alın, yoğurda karıştırın, rahat bir şekilde tüketin. Ama keten tohumunun şöyle bir özelliği var. Bir miktar östrojen e, iç, içeriği nedeniyle özellikle hamile olanlarda ya da ailesinde işte yumurtalık kanseri, meme kanseri olanlara biz çok önermiyoruz.
Keten tohumu hamileler o zaman tercih etmesinler.
Evet, e, evet.
Bir de keten tohumu e, yemesiyle ilgili onu birazcık dövüp yemek gerektiği söylenir. Sever misiniz öyle yoğurdun içerisinde karışımlar?
Aa, öyle mi? Seviyorum. Ben salataya da ekiyorum. Öyle kıt kıt.
Çörek otu, keten tohumu değil mi?
Evet, evet, evet. De, de ezmek mi lazım hocam?
Ya ez, şu var, alımı toz şeklinde daha rahat oluyor. Çünkü alımı kolay değil gerçekten hani bakıldığında alımı
Hmm. Evet, evet.
Vücuda sindirim aşaması adına mutlaka bir havanda dövüp o şekilde yiyin deniliyor.
kolay. Evet.
Nüket Hanım, siz egzersiz yapar mısınız?
Şekil A bir.
Aynen öyle. Antep'ten gelen.
Ee, bir sakatlık geçirdim. Yürüyüş artık eskisi kadar yapamıyorum ama pilates, e, pilates iyi yani.
Çok geçmiş olsun.
Hı hı.
Devam.
O evet, onu seviyorum.
Bravo. Yıllardır. Gençliğinizde de e, önceki zamanlarda da çok yapardınız değil mi?
Ben ben on kilometreden az yürümezdim.
Gerçekten.
Evet, evet.
Düzenli. İşte. Hep böyle bakınız güzel, e, yaş almayan hanımlara, hep hayat standartı düzgün, egzersiz yapan, sağlıklı beslenen.
Ya.
Evet, meşgul olun, meşgul kalın diyorum.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben şöyle ifade edeyim, hani bana sorsanız kalp hastalığı ile ilgili yaşantınızda ilk neyi yaparsınız? Ben egzersiz öneririm.
Tabii.
Çünkü egzersiz sadece kalbi değil, bütün vücudu hastalıklara karşı koruyor. Şekere karşı koruyor, tansiyona karşı koruyor, kanserlere karşı koruyor, vücudu fit hale getiriyor. Ve egzersizin de iki çeşidi var. Az önce bahsettiğiniz pilates yapıyorsunuz.
Evet.
Pilates vücuda esneklik kazandırıyor, dinlendiriyor ama damar sağlığı için biz bir şekilde nabzı biraz hızlandırmak isteriz.
Evet. Tabii.
Yani onun için yürüyüş. Yani tempolu yürüyüş yapın deriz. Tempolu yürüyüş yetmeyenlerde orta tempo koşu deriz, bisiklet deriz. Mesela şu anda yaz mevsimine giriyoruz. Ee, yüzme deriz şey olarak. Bir de özellikle şu bahara girmişken şunu belirtmek istiyorum. D vitamini bizim için çok önemli. Yani vücudun hem direnci için mesela D vitamini düşük olanlarda bu iltihabi reaksiyonlar daha fazla, tansiyon hastalığı daha fazla ve yaz döneminde biz çok güneşe çıkamıyoruz. Bunaltıcı sıcak oluyor ama bahar güneşinden faydalanabiliriz. Çünkü kıştan çıkmış durumdayız. D vitaminlerimiz dip yapmış durumda. Yani eğer yürüyüşümüzü yapacaksak hem güneşimizi alacağız. Güneş altında bir yarım saat bu güneş ışınlarını alıp bizim D vitamini depolarımızı arttırmamız lazım.
Mayıs ayından sonra D vitamini almayan diyen doktorlarımız var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de yani şöyle düşünüyorum. Bazı kişilerde gerçekten çok düşük olabiliyor. Özellikle havasız ortamlarda, kapalı ortamlarda çalışanlarda. Yani ben geçen gün kendim dahil çalışanlara bir D vitamini seviyelerine baktırdık. Hepsi dip.
Değil mi? Kışın, evet.
Kendim dahil, kendim dahil. Bu açıdan özellikle hani şehir ortamında çalışanlarda gerçekten hani kış döneminde güneş de göremiyorsunuz ve güneşin ışın açıları da önemli.
Yani siz kışın D vitamini alabilmeniz için öğle saatinde tam güneşin dik olduğu noktada almanız lazım. Yani kollardan, bacaklardan bir yirmi dakika almanız lazım. Ama yaz döneminde o güneş ışınlarının faydası mesela saat on ile beş arası çok rahat faydalanabiliyorsunuz. O açıdan yaz döneminde hani güneş varken takviye D vitamini almanın çok da bir anlamı yok bence.
Bir de D vitamini alıyorsanız eğer hani suya damlatılan ya da ekmeğin üzerine damlatıp yerler. Geçen sene yazın ortası Temmuz ayında D vitamini eksikliğim vardı benim. Doktorum verdi ama şunu da söyledi. Ciltte lekelenme yapar. Onun için güneş kremini e, iki saatte bir yenile, o şekilde dışarı çık demişti. Bunu da belirtmek isterim hanımlar.
Hmm.
Sonradan zaten yazın cilt lekelenmesi yaşıyoruz çoğumuz. Hani böyle bir durumla da karşı karşıya kalmayın isterim.
Şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Eğer koruyucu kullanıyorsanız güneşlenirken maalesef o koruyucular o alacağınız ışınların yararlı ışınları önlüyorlar.
Evet.
Önlüyorlar ve D vitamini alamıyorsunuz. O açıdan hani evet kesinlikle engelliyor koruyucular.
O bronzlaştırıcı yağlar engelliyor tabii.
O açıdan eğer amaç D vitamini almaksa yirmi dakika güneşte, yani sadece kollardan bacaklardan almanız yeterli olabilir. Ondan sonra koruyucunuzu sürüp evet.
Havuç yağları, hakiki zeytinyağı. Böyle karışımlarınız var mıdır güneşlenirken?
Ee, ben koruyucu kullanmam. Ee, çünkü koruyucuların e, o ürkülen güneş ışınından daha fazla kanserojen olduğunu anlamış bulunuyorum. Ee, eğer insan kendini korumak istiyorsa ya şemsiye altına ya da e, büyük şapka ya da e, saatlerini ayarlamak.
Büyük şapkalar.
Ben de tabii öyle bir şey yok. Ben sabah on itibariyle çıkarım <laughs> güneşe.
Öyle mi?
Ta altıdan önce girmem.
Ama mesela güneşin altında yatarken plajda, kumsalda hani yüzünüze bir şey sürmez misiniz ya da vücudunuza?
I-ı.
Hiçbir şey. İşte genetik, genetik.
Yani bacakları e, dışarıda bırakıp belki bazen şemsiye altına e, geçerim.
Ne güzel. Hep şemsiye altı.
Belki bir
Kitap.
Anladım.
bebek kremi olabilir.
Tabii, tabii. O zaman o tabii, tabii, tabii.
Doğal tarif istiyor.
Doğal tarif.
E, vitamin takviyelerini alır mısınız?
E, alırım, alırım.
Destekleyici. Özellikle kışın hasta olmamaya dikkat ediyorum dediniz çünkü.
Onu evet, evet, evet. Çok şükür bu kış henüz olmadım. E, alerjim de var polene. E, onlar uçuştukça ben hapşırıyorum.
Ay benim de öyle.
Hapşırığım bir ömür. E, herkes dönüp bakıyor çünkü tuhaf hapşırıyorum.
Estağfurullah.
Evet, kediler nasıl hapşırırsa öyle hapşırıyorum.
Çok şekersiniz.
Ee, <laughs> evet, ben <laughs> o yüzden e, hastalanmamaya gayret gösteriyorum. Daima üstüme bir şey alırım, bir şal alırım, işte e, bir ceket alırım, e, ceryanda kalmam, e, malum.
Evet.
E, ondan sonra işte boynumu koruyacak bir eşarbım olur.
Bel, boyun, ayak derler ya, değil mi? Doğru.
Evet, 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 evet. E, yani e, vitamin alıyorum. Özellikle e, multivitamin bir tane e, yuvarlıyorum. Siz ne dersiniz buna?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle D vitaminine ben bir e, nokta koymak istiyorum. Yaz döneminde koruyucu kullanmıyorum dediniz.
Cilt kanserinin yani maalesef güneş ışınları bir numaralı risk faktörü. O açıdan hani belki siz kullanmıyorsunuzdur ama koruyucu kullanmak çok önemli.
Tabii.
Ya, evet, diğer bir nokta vitamin olayı.
Mutlaka, mutlaka.
Eğer dengeli besleniyorsanız vitamine çok da ihtiyacınız yok.
Hı, dengeli beslenemiyoruz biz.
Çok da ihtiya- evet, evet, evet.
Yani hangi yerde durduk, e, işte hangi zaman yemek molası verilecek zor oluyor. Ben günde iki öğün yiyebiliyorum.
Çünkü hı hı.
Üç öğün değil.
Ee, çünkü vücudun belli bir ihtiyacı var. Siz fazladan o vitamini aldığınızda atılıyor zaten.
Hı hı.
Atılıyor. Ee, o açıdan eğer dengeli besleniyorsanız hani vitamin takviyesine çok da gerek yok ama e, çok yoğun tempoda beslenme bozukluğu varsa, o tür sıkıntılar varsa hani vitamin desteği alınabilir.
Yumurta için ne düşünüyorsunuz? Bir dönem kolesterolü olanlar yumurta yemesin dediler ki ah. tereyağı yenilmesin denildi. Şimdi bazı doktorlar herkesin en az iki tane yumurta yemesi gerektiğini söylüyor.
İki tane.
Evet. Hatta sekiz tane diyen doktorumuz da var.
Şöyle söyle. Ee, şimdi yumurta gerçekten ciddi protein var ve kolesterol de var. Hani bunun bilinmesi lazım ama bizim günlük belli bir protein almamız lazım zaten. yüz gram protein vücut için almamız lazım. Şimdi kolesterol çok aşırı yüksekse ve biz kontrol altına alamıyorsak yumurtaya bir kısıtlama getirebiliyoruz ama biz yasaklamıyoruz. Ama kalkıp da sabahları hani siz orada işlenmiş et ürünü, sucuktur, salamdır, işte yağ içerisinde üç dört tane yumurta kırıp yemenin bir anlamı yok. Yani yumurta mutlaka tüketilmeli bence de ama tercihen nasıl tüketilmeli? Günde bir taneye geçmemeli ve haşlanmış olarak tüketilmeli.
Günde iki üç fincan alıç çayı için diyorsunuz.
Hı hı.
Alıç çayı çok da bildiğimiz bir çay değildir. Yeşil çay, ada çayı değil mi?
Evet.
Normal bildiğimiz siyah çayımız vardır, Türk çayımız.
Evet, evet. Evet.
Ee, alıç çayının faydası nedir kalp sağlığı ve kolesterol için?
Şimdi siyah çay da aslında faydalı şey olarak. Biz insanlara su için diyoruz. Su içemedikleri için hani genelde çok çay kahve içenlerde biz diyoruz ki bunu bulun, bölün. Bir kısmı bitkisel çaylar için, yani siyah çay da içebilirsiniz ama bitkisel çaylar içerisinde de en çok alıç çayı ve yeşil çay öneriyoruz. Alıç çayının şöyle bir özelliği var. C vitamini açısından çok e, etkin ve antioksidan etkisi var. Yani bu iltihabi reaksiyonu baskılıyor. Aynı zamanda ritmi düzenliyor. Yani böyle çok çarpıntı şikayeti olanlarda biz deriz ki alıç tüketin ya da alıç çayı için. Yani alıç sadece belli bir mevsim olduğu için
Nasıl bir meyve?
Kırmızı kırmızı.
şöyle küçük sarı sarı böyle ya kırmızı şeklinde, turuncu şeklinde de oluyor.
Kırmızı da oluyor.
Hatta pazarlarda böyle boyunları asarlar böyle.
Evet,
Hmm.
<laughs> Dizilmiş, ipe dizilmiş şekilde.
dizilmiş, ipe dizilmiş şekilde satılır. Evet.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tatil yörelerinde, yol kenarlarında satar hanımlar.
A- aynen öyle. Ve bu hem ritmimizi düzenliyor hem damar sağlığımızı koruyor ve kolesterolü düşürüyor. Biz onu öneriyoruz. Gerçekten alıç çayı önemli. Diğer bir nokta ada çayı. Ada çayı e, ve yeşil çay da söyleyeyim. Türkiye'de belki çok tüketilmiyor. Özellikle mesela uzak doğuya gittiğinizde her tarafta yeşil çay tüketiliyor. Yeşil çayın şöyle bir özelliği var. Gerçekten vücuda bir sakinlik veriyor.
Hı hı.
Sakinlik veriyor, ritmi düzenliyor ve bu bunların hepsinin aslında temel etkisi antioksidan etki olması şey olarak.
Tabii.
Adaçayı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Çok tüketildiğinde bu tam tersine biraz çarpıntı yapabiliyor. Ona dikkat etmek lazım adaçayı konusunda. Bir de farklı farklı adaçayları var şey olarak. Yani yabani adaçayları da var. Hani ben bunu hemen e, kaynatayım da içeyim e, diye düşünmemek lazım.
Erkeklere adaçayı çok tavsiye edilmez. Hanımlar özellikle
Evet.
Yani, yani şu olarak.
içerler.
Onun dışında hani bu çaylar gerçekten indirebiliyor. Onun dışında hani biz kolesterolü nasıl düşürebiliriz gün içerisinde? Kullandığımız bizim mutfakta baharatlarımız var. Birçok çeşit baharatlarımız var şey olarak. Nedir bunlar? En çok etlerde kullandığımız biberiyedir şey olarak. Ee, onun dışında, ah, teşekkür ederim, biraz birazcık sıcak. Ee, en çok kullandığımız onun dışında e, kişniştir mesela.
Et yemeklerine çok yakışır kişniş.
Et, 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 et yemeklerine çok yakışır. Bunların hepsinin e, kolesterol düşürücü etkileriyle beraber ne yapıyorlar? Bunlar vücutta biraz kolesterol tutuyorlar emilimle beraber ve antioksidan etkileri var. Yani kolesterol zararlı hale getirmeyi önlüyorlar yani şu olarak. Onu tüketebilirsiniz. Bir de bunları tükettiğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Yemeği tatlandırıyorsunuz. Yemeğe tuz atma e, şansınız azalıyor. Çünkü biz yemekleri genelde tuzla tatlandırırız ya ve gün çok da gerek yok çünkü yani biz günlük altı gramın çok çok üzerinde, yani günlük altı gram ihtiyacımız var.
Baharat olunca gerek yok, evet.
Tansiyon hastası olanlarda biz üç gram öneriyoruz. Yani siz tuz yerine baharat koyacaksınız.
Kişniş, biberiye, e, alıç çayı,
Özellikle mesela alıç çayı, mesela ben yoğurda mutlaka ve mutlaka nane koyarım yerken şey olarak. Yani onu e, bir de yoğurt, evet aynen öyle.
çörek otu atarım, pul biber atarım.
Yoğurt ürünlerinden, kaymaktan uzak kalmak lazım. Gerçekten ciddi anlamda kolesterol öneriyor şey olarak. Ee, onun dışında kefir, insanlar kendi kefirini artık kendi yapıyor. Dikkat ederseniz şey olarak. Ee, kefir tüketiminin de kolesterolü düşürdüğü gösterilmiş.
Gerçekten çok güzel bilgiler. Hayatımızda olması gereken, uygulamamız gereken, sadece bilmek de yetmiyor tabii ki. Ama sağlıklı beslenmek birçok hastalığın önüne geçiyor gerçekten. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Elbette. Elbette, elbette.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Çok teşekkür